Yoğurtla Ediz oynuyor ve her tarafı yoğurt oldu.
Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen? Dur lan. Dur lan.
Şap şap yoğurt oyunu oynuyorum.
Oy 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 oy. Büyük mücadele.
Önce mama sandalyesinin her yerini yoğurt yapıyoruz.
Sen yaramaz mısın? Sence baba?
Sonra yüzümüzün her tarafına sürüyoruz.
Kardeşiniz yaramaz mı? Kardeşiniz yaramaz mı sizin ya?
Yaramaz mı? Tabii.
He, yaramaz. <laughs> Oyuncu mu?
Hayır. Yok.
Lan! Lan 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 lan!
Şakarlarım nasıl olmuş yoğurttan?
Deneyelim mi?
Bıyık da yaptım. <laughs> Ne oldu ya? Yüzümde bir şey mi var? Allah Allah.
Yavaş yavaş vurma vurma, elin acır, elin acır.
Şuraya bir uzanabilseydim görürdünüz siz.
<laughs>
Daha da uzaklara sıçratırdım.
Hadi hoşça kal. Bay bay. Bay bay. Bay bay.
Ay ay.
<laughs>